Merhaba arkadaşlar, herkese merhaba. Evet, karşımda bir türev sorusu. Bir de grafik var içinde arkadaşlar. İlk önce soruyu okuyacağım ama sizlere tavsiyem bazı grafiklerin nasıl çizildiğini bilmeniz gerekiyor. Şimdi bu soruda kök x grafiğini çizemezsek, yani gözümüzün önünde canlandıramazsak soruyu çözmekte çok zorlanırız. Şimdi iki köşesi y eşittir 4 doğrusu üzerinde demiş. Ben hemen bir eksen buradan bulayım arkadaşlar. Eksenimi bir ortaya çıkartayım. Biraz şekli canlandıralım gözümüzün önünde. Evet, şu eksenimiz. Hemen eksenlerimizin adını da yazalım. Yazamadım. Evet. Burası x eksenimiz. Burası da y eksenimiz. Ne demişti? İki köşesi y eşittir 4 doğrusu üzerinde. O zaman bu y eşittir 4 doğrusunu da bir gösterelim. Tamam. Buraya kadar iyiydi. Ama bundan <laughs> sonra çok özür dileyerek çizim yeteneğimin çok kötü olduğunu biliyorsunuz. Tabii seyredenler, seyretmeyenler lütfen abone olalım. Abone olalım, muhteşem çizimimi siz de görün. Şimdi y eşittir kök x ve y eşittir eksi kök x grafiğini çizeceğim. Gördüğünüz gibi iğrenç ötesi bir grafik oldu ama idare edin. Bu y eşittir kök x. Sol tarafı daha da berbat çizdim. Evet, farkındasınız. Yapacak bir şey yok. Ama gözümüzün önüne geliyor. Şimdi baştan okuyalım. İki köşesi y eşittir 4 doğrusu üzerinde. Bir köşesi y eşittir kök x ve diğer köşesi de y eşittir eksi kök x üzerinde olan bir dikdörtgen varmış. Hemen bu noktaları da belirleyeyim arkadaşlar. Şurası, evet, şu noktam olsun. Buradan yukarıya çıkalım. Bir köşemde bu nokta olsun. Şuradan indim. Bir noktam burası. Çıktım. Diğer noktam da burası. Şimdi bu noktaların koordinatlarını belirlemeye çalışacağım. Diyelim ki şurası A olsun. O zaman bu noktanın koordinatları arkadaşlar apsisi A, ordinatı hangi doğrunun üzerindeyse onun içine koyuyorum. Burası kök A oldu. Şimdi buraya bakalım. Apsisim yine A. Hangi doğrunun üzerinde arkadaşlar? Y eşittir 4 olduğuna göre ordinatım 4 olacak. Şuraya eksi A dedim. Hemen bu koordinatı yazdım. Eksi A apsisim. Neyin içine koyacağım? Şunun içine koyarsam buranın da kök A ordinatı oluyor. Geldik buraya. O zaman apsisim eksi A. Ordinatım yine bu doğrunun üzerinde olduğuna göre 4 oldu. Şimdi oraya bir tane bakalım dikdörtgen yerleştirebilecek miyim?
Tabii ben çizmeyeyim. Bir tane dikdörtgen şuradan bulayım. Bakalım içine yerleştirebiliyor muyum? Biraz daha açalım şunu. Evet, dikdörtgenimi oluşturdum. Gördük mü dikdörtgenimi? Şimdi ne diyordu bana? Bu dikdörtgenin çevresinin uzunluğu en küçük olmasını istiyor. Tamam, bu dikdörtgeni bir de kenara çıkartacağım arkadaşlar. O dikdörtgenin kenarlarını ifade etmeye çalışacağım. Evet, bu grafiğimin içindeki dikdörtgenim. Şuraya eksi a demiştik. Bu tarafa a demiştik. Demek ki uzun kenarım 2a oldu. Bu da 2 arkadaşlar. Şimdi kısa kenarıma gelelim. Kısa kenarım arkadaşlar 4 gibi bir ordinattan kök a gibi bir ordinatı çıkartarak ben kısa kenarımda bulmuş oldum. Soruda ne diyordu? Çevresi en küçük olsun diyordu. Haydi bu dikdörtgenin çevresini bulalım. Ne yapalım? Kısa kenarla uzun kenarı 2 ile çarparak toplayalım. Şuraya 4a dedim. Artı 2 ile çarpıyorum arkadaşlar. Dikkat edin. 8 eksi 2 kök a. Biz bu tür sorularda ne yapıyorduk? Neyi minimum maksimum olmasını istiyorsam o ifadeyi denklem olarak ifade edip onun türevini alıyorduk. Başlıyorum türevini almaya. 4a'nın türevi 4. 8'in türevi yok. Orada köklü bir ifadem var. O zaman kök u gibi bir fonksiyonumun ben türevini nasıl aldığımı hatırlayalım. Karekökün içindeki ifadenin ben türevini alıp onu yukarı yazıyordum. Bu ifadeyi 2 ile çarparak paydaya yazıyordum. Bu kadar basitti. Karekökün özel bir durumu vardı. Şimdi buradaki başındaki 2'yi unutmayın arkadaşlar. Kök a'nın türevi 1 bölü 2 kök a yazdım. Ben bunu 0'a eşitleyeceğim. Tamam, şuradaki ikilerden de kurtulalım. O zaman benim bulmam gereken şey 4 eksi 1 bölü kök a'nın 0 olması. Buradan 1 bölü kök a'yı arkadaşlar 4 olarak çektim. Karesini aldım. 1 bölü a'nın 16 olduğunu biliyorum. Hatta ters de çevirelim o zaman. A'yı sayısal olarak 1 bölü 16 dediğimiz an soruyu bitirdik. Şimdi ne soruyordu? Çevresinin uzunluğunun en küçük olan dikdörtgenin alanını soruyordu. Haydi o zaman alanını da bulalım. Ama ne yaptı bana bilgisayarım? Evet, alanım da neydi? Kısa kenarla uzun kenarın çarpımıydı. Bunu da yazdık. Bakın bilgisayarımın da şarjı bitiyor. Onarcığım kalk yat diyor. Haydi yerleştirelim o zaman. 2 çarpı 1 bölü 16 Acaba bu soruyu bitirene kadar dayanır mı bilgisayarım? Bilmiyorum. Bunu da kökün içine koydum arkadaşlar. 1 bölü 16 dedim. Şimdi 2 ile 16'yı sadeleştirdim. Buradan 1 bölü 8 çıktı. Burası da 4 eksi 1 bölü 4 oldu. Haydi bakalım. O zaman yanıtımıza da ulaştık demektir. 1 bölü 8 çarpı 15 bölü 4 dediğim an şarjım bitmeden galiba soruyu bitirdim. 15 bölü 32 döndüm şıklarıma baktım 15 bölü 32'de A şıkkında duruyormuş. Evet, şarjım bitmeden soruyu bitirdim. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Seviyorum, öpüyorum sizleri. Hoşça kalın.